Üstelik Öcalan Komisyonu aracılığıyla P K K terör örgütünün elebaşısı Abdullah Öcalan'la ne pazarlıklar yaptığınızı görüyoruz. Abdullah Öcalan'ın İmralı'da ölmesini e, diliyorum.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Mersin'de üç gün süren temaslarının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Özdağ basın açıklamasında Öcalan Komisyonu üzerinden yürütülen görüşmeleri sert bir dille eleştirdi.
Böyle bir meclisin anayasayı değiştirmesi, bu değişiklikleri Öcalan'ın İmralı'da kendisini ziyaret eden, ayağına giden milletvekillerine dikte ettirmesi sürecini kabul etmiyoruz. Türk milleti de kabul etmiyor. Eğer kendinize güveniyorsanız hadi gelin seçime gidelim. Siz seçimde Öcalan'ın ve DEM'in desteğiyle iktidara gelebilecek misiniz görelim.
Nil Sezer'in Perspektif programına konuk olan Özdağ, Türkiye'nin milli üniter devlet yapısının tehlikede olduğunu vurguladı. Özdağ, P K K ile İmralı üzerinden yürütülen pazarlıkların Türkiye'nin birliğini ve anayasal yapısını tehdit ettiğini vurguladı.
Türkiye Cumhuriyeti milli üniter laik devlet olarak e, kuruldu ve şimdi Öcalan denilen teröristle yapılan pazarlıklar çerçevesinde devletimizin temel esasları milli devletten çok uluslu devlete Türk, Kürt, Arap diye geçirilmek isteniyor. Bu sürece Abdullah Öcalan'la yapılan pazarlıklara karşılar ve bu da iktidarı germişe benziyor. Onun için sürece karşı çıkanlara şöyle yaparız, böyle yaparız, bakın Ümit Özdağ'ı hapse attık, sizi de atarız hapse gibi tehditler geldiğini görüyoruz.
Ümit Özdağ, seçmenlerin büyük çoğunluğunun bu süreci reddettiğini ve her partiden vatansever seçmenin Öcalan'la yapılan pazarlıklara karşı olduğunu belirtti.
Biz diyor ayrı bir milletiz ve ayrı bir millet olarak anayasada yer almak istiyoruz. Devlette yer almak istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti diyor Türk milletine ibaret değildir. Türkiye Cumhuriyeti Türk ve Kürtlerden ibarettir.
Peki burada Kürt vatandaşlarla terör örgütü ayrımını çok iyi yapmak gerekmez mi?
Ta- tabii. Şimdi e, böylece e, devletin karakterini e, ortadan kaldırmak, milli devlet karakterini ve çok uluslu bir devlete geçmek. Yani Yugoslavyalaşmayı öneriyor bize. Yugoslavyalaşmayı öneriyor. Burada da adım adım gidiyorlar. Ya işte biz Türkiye'nin birliğine e, şeyiz, sadığız. Yalan söylüyorlar. Amaç Türkiye'yi parçalamak. Bakın daha bu süreç başlar başlamaz Duhok'ta, Kuzey Irak'ta toplantı yapıyorlar. Nedir? Dört Kürdistan'ın bir araya gelmesi toplantısı. Hangi Kürdistan ya? Ne dört Kürdistan'ın? Suriye, Irak, İran, Türkiye. Tamam. Şimdi bu bile başka hiçbir şey elinizde veri olmasa sadece bu veri bile bize şunu gösteriyor. Amaç Türkiye'yi parçalamak.